Selamlar arkadaşlar, söylüyorum size Jarvan alacağım abi, sınavınız inşallah iyi geçiyordur. Sizi biraz Jarvan'ı ödüllendireyim istedim. Full A D kara satıp tek atan Jarvan çıkayım dedim. Böyle zung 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 tek atalım istiyorum şu anda. Ee, Red başlayacağım. Bot lane'de Twitch Yuumi var. Full campleyeceğim oraya abi. Çıkmak yok bot lane'den. Bot lane bizim ekmek teknemiz. Rakip takımda bot ve mid lane çok free kill abi. Hemen çakalım wardımızı. Ben bu olayı seviyorum. Böyle adam başladığı yeri görmektense kendi can kontrol etmek daha çok hoşuma gidiyor. Niye derseniz abi, mesela ben buraya ward attım, adamı red'e aldı, adam belki buradan goleme gitti ya da benim ormana gitti, bunu bilemem. Ama buraya ward attığım zaman bunu biliyorum. Daha başarılı bence. Camp dönmede de e, Jarvan'da full dönmüyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş yapıyoruz, haberiniz olsun. beş milyara gözünü seveyim ya, beğeni atın be. Vallahi dilenci olduk burada be. İzliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Şak şak koysanız beğenileri akacağız. Ama Graves maçı neydi be geçen, çok fenaydı. Maç şöyle bir şaşar mıyız acaba? Benim cenabetlik var mı arkadaşlar? Harbi diyorum. Abi bakın West'te yani herkesten fazla vuruyorum. Hani K D M'de akıtıyorum. Ama takım koşup bir intliyor. Allah Allah yani. Var bir şanssızlık yani. Bir beddua etti galiba. Bu ne abi? Dakika bir gol bir. Oo, bizimkiler karşı ormana girmiş. Yargı dağıtıyor. Yetişelim mi ki oraya?
Bana daha güçlü rakipler bulun.
İşte şunu çalak. <laughs> Eee, şuna bak. Adamın şeyini çalmaya gittim burada. Bir şey yok değil mi lan burada? Tamam. Tarayıcı açık bir şey yok. Şunu alayım da bari Veigar'a gank atalım. Veigar'da şey var ama sıkıntı olmaz bence ya. O Veigar kara sattı. Kankam az öne çıkaydım be. Aynen aynen öne çık ha. Peki doju attı. Bir tane vurup kara sat alıp gideceğim kanka. Oh. Kandırdım. Kandırdım. Tamam, bayağı tokat atadım ya. Bizim tam bir şeyler yapar diye düşünüyorum. Şimdi gidelim abi, orman dönelim. Biraz oyalandık ama ve lakin bence iyi oldu be. Veigar'ı bayağı darladım. Baksanıza. Bot lane'de ekmek almam lazım benim. Biraz orman dönelim. Ben şunu alacağım. Mana sıkıntısı var Jarvan'da. Acayip mana sıkıntısı var, haberiniz olsun. Şunu hızlıca keseyim ya. Güzel. Şuradan başlayıp döneceğim. Hmm, aslında bir de gank atayım. Şu blue at bir de gank atayım ya. Veigar'ı biraz da darlamak istiyorum abi. Hadi Akali. You can do it. Arkaya E at. Adama Q at iki dört abi. Al bariyerini, sonra ben gelip keseyim onu. Hadi be. Vur şuna iki üç tane oğlum ya. Adam canaz, potu yok. üç tane adam hadi. Vurmuyor. Vur iki üç tane, vur şuna vur.
Bu flash mı? Oy! Gel buraya gel. Heh. Adam var ya, havada aldım ha. Atamadı, şeye basamadı bile. Tepki bile veremedi. Büyük minyon adamsın. Hiç büyük minyon verdirmedik, güzel. Ben botu bir dive'lasam mı ya? Gromp keseyim smite'de, canımı fulleyip bota yürüyeyim. Buraya gel. Adam tepki veremedi. Orası lost gibi ya Yasuo kanka. Ha, ne diyorsun? sekiz yüz K'lını yaptın gibi kardeşim burada. Ha, öldü galiba Yasuo. beş can. Of of of. Ucundan kurtuldu ha. Geliyorum abi. İki bait'te bir şey yap lan, vuralım kafalarına. Vur şuna ya. Vur bakayım Jola. Baitle baitle. Baitle kanka, iki tane vur, hasar ye. Sen baitle. Alo. Adamla buluştuk ya la burada. Benim çocuk niye baitlemiyor arkadaş? Lan oğlum iki baitleyeceğin adamı vuracağız ya. Ben gidiyorum. Yakalandık. Ben base atayım, item alayım ya. Çok bekledim burada. Çalamadık. Malphite biraz hasar yese iki üç canı böyle azalsa direkt tek atacağım heriflere ama adam baitleyemiyor acı. Hmm, bot alıp ne yapalım? Red'e gidelim ya. Aha, Fiora adamı kesti ve anasına küfür yedi. <laughs> Oğlum niye böyle insanlar ya? Arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Hani Türklüğümde gurur duyup övünüyorum ama dünya üzerindeki hiçbir oyunda Türkleri sevmiyorlar abi. Sırf bu tutum yüzünden. Ve siz ne kadar iyi de oynasanız, düzgün de oynasanız bu tarz böyle küfür edip hani böyle oynayan toksik yüzde altmış yetmiş bir kesim var ve dünya üzerindeki her oyunda kendini belli ediyor bir kesim ve Türkleri kötü gösteriyorlar. İnanılmaz fazlalar. Yani oyunlarda Türk'üm dediğim zaman insanlar bayağı böyle, böyle oluyor, anladınız mı? Oluyor. Çok kötü bir durum ya. Ha, nasıl Rus, Ruslar Rus'u dediği insanlar böyle hani Ruslar da toksik olduğu için rahatsız oluyorsa aynı şekilde Türklerden rahatsız oluyorlar. Haberiniz olsun yani. Çok kötü bir durum. Ve ülkeyi çok kötü tanıtıyorlar. Hani fark ettiyseniz oyun oynayan çok fazla bir kesim var. Böyle bir kesim büyüyor, üniversite okuyor, işe gidiyor. Ve aklarında şu kalıyor: Türkler toksiktir. Adam ülkene belki tatile gelecek olsa bile gençliğinde oynadığı oyun yüzünden tatile bile gelmiyor. Çok üzücü bir durum ya. Ama yapacak bir şey yok abi. Eğitim sistemi, eğitim çok kötü ülkede. Toplum çok kötü maalesef. Yani insanlara saygı maygı yok. Mesela şöyle diyeyim, Atlas oynuyoruz biz. Ee, Türk grubu var oyunda oynayan. Bir tane ben, bizim grup var. Bir tane de başka grup var mesela. O adamlara savaşa gittik. Adamlar ana, bacı, işte eş, meş full sövüyorlardı.
Yani inanılmaz. Ve oyunda İspanyollar falan e, hiç chat yapmıyor. Küfür etmiyorlar ve herkes diyor ki bunlara küfür etmeyin. Hani chat yapmayın. Bunlar hala yapmaya devam ediyor. Yani çok aşırı kalitesiz bir e, oyuncu kesim var ülkede. Keşke bu insanlar elinden bilgisayarlar alsalar da oyun oynayamasalar ama eh, yapacak bir şey yok. Kötü gösteriyor ülkemizi ya. Üzülüyorum şahsen. Çok üzülüyorum abi. Benim ülkemizin oyun kültürü de yok. Hiçbir şey yok vallahi ya. Dolar olmuş sekiz buçuk. sekiz yetmiş. Kötü ya. Vallahi inşallah düzelir ama yani umdum inşallah düzelir acı. Bak bir tık yanlış yere geldin galiba ya.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Yaşı varmış ya. Oğlum ben top side'dan döndüm. Adam yine golemde, yine golemde arkadaş. Herif yine golemde yakaladık. Base atalım. Golemde yakaladık herifi ya. Sen kesersin be kanka onu. Aynen. Bekle biraz. Vur iki tane. Q at. At ulti. Vur bir tane. Aa bitti. Easy. Veigar çok şey abi yani nasıl desem. Farm şampiyon diyeyim size. Nasus. Bu arada bot lane'imiz bayağı Terminator moda geçti. Bu arada e, şunu da söyleyeyim unuttum. Twitch'in en büyük counter arkadaşlar Malphite. Yani bir Malphite Twitch'i oyundan çok rahatsız edebilir. O yüzden dikkat edin abi Twitch oynarken. Malphite banlayın genelde. Çünkü kafanıza R attığı zaman kaçamıyorsunuz. Ejder'i alsam mı ya? Lan az kill'imiz var oğlum. Bu oyun niye böyle ya? Kill dönemiyoruz. Kill. İstediğim kill'leri alamıyorum yani. Karşı jungle bir tık sustain ve tank olduğu için çok rahat kesemiyor çocuğu. Bota biraz da yapışmam lazım benim mid ve bota. Şu adam mesela açık verdi şu anda. Oraya oynayabiliriz. Exhaust'lar da yok. Ejderha almak istiyorum şu anda. Öldüm galiba. Ne ne öldüm. Of of of. Yumum çok vurdu bana. Yo, Twitch çok vurmuş. Oğlum ne biçim vuruyor lan bu böyle? İtem yok herifin. Bu build'in kötü yanını biliyor musunuz? Ultiniz yokken pek bir işe yaramıyorsunuz açıkçası. Ulti lazım fightlardan. Üst katıl alayım be. Toptan olmuş. Bekliyor çimlerde.
Şimdi ve ebedi.
Lan tek atma oynuyoruz. Tek yiyoruz arkadaş. Güzel güzel. Ultim geldi. Şimdi şey yapabiliriz. Lan bota bir daha gitsem mi? Mid'i keselim ya bence. Mid'in flash'ı var mıydı? Öyle ölmemiş. Güzel. Adam blue'su var mı peki? Yok. Gromp'u var mı? Yok. Adam orman dönmüş. Buna ulti atıp E Q atıp çıksam keser miyim lan bunu?
Kötülere insaf yok.
Çok riskli bir hareket olur benim için. Az yürüsün, izin ver.
İzin ver adam az yürüsün de. Oha. Öldün ya kanka. Sanki bir tık worth olmadı gibi değil mi?
Koymaya kim cüret ediyor?
Bizimkiler botta ölmeye başladı. Niye? Vallahi kesmeye başladı Twitch. Lan Twitch'te item yok. Nasıl kesebiliyor ya? İtem yok herifte. Kuleye vurursun be Twitch sen. Oğlum adamsın ya. Adamsın adamsın.
Bugün ölmek için güzel.
Kule E P oldu. İyi kullansın orada. Lan iyi. Ya bu, bu ne ya? Böyle ama ya. Neymiş ya? Yuumi'nin ultisi duruyor lan. Yuumi'nin ultisi duruyor. Bizim bot lane'i kesmiş adamlar. Ben Draktharr alayım ya. Draktharr alalım, Draktharr alalım. Arkaya geçen eşya ama çok nerf yedi o eşya ya. Çok nerflendi abi. Draktharr alalım, Draktharr. Exhaust'u duruyor. Ultisi duruyor. Her şey duruyor herifin. Bizim botu kesmiş adam.
Yok.
Aha, Fiora öldü. Niye? Çünkü Nasus güçlenmeye başladı abi. Nasus çok değişik bir şampiyon ya. yirmi kere de kesen, on kere, eninde sonunda hepsi tekliyor ya. Çok gank atmama rağmen levelde iyi durumdayız. Bir orman dönelim komple. Base atıp bota gidelim. Can basmaya gelen eşya alacağım. Hadi aslanım be. Ah be. Güzel. Malphite R'yi failledi galiba. Yok, faillememiş. Oğlum Nasus niye alancı ya? Şu bu adam şey diyeyim mi ben size? Her maç böyle yazmıyorsa ben bir şey bilmiyorum ha. Her maç. Bu sanatı en iyi sensin diye. Dalga geçiyor.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Alalım abi. Düz vuruşunu attıysak boşa gitti bir vuruşumuz. Pasifi boşa gönderdik. Tamam, teklerim ya. Gel tekleyelim ya. Nereye gidiyor la bu? Geldim.
Yanımda durun kardeşlerim.
Gel. Gel Fiora gel. Boş ver oğlum Might'ini ya. Boş ver efkarlanma, gel oğlum şuraya.
Demasya!
Yapış yapış yapış. Yapış yapış yapış. Oha. Tek attı bize lan. Oğlum bu neymiş lan böyle? Flash'im var, yetişirsem alırım kill'i. Yine exhaust'lar falan yoktur inşallah ya. Benim manası falan da bitmiyor abi, ben anlamıyorum. Adam sürekli hilliyor milliyor. Bir yakalayıp kesmek lazım. Ben bot oynayacağım ya.
Bugün ölmek için güzel.
Flash'ını aldık.
Güzele bak ya. Böyle evinden alsalar, tokat manyağı yapsalar böyle.
Kuvvetlerini yerle
Hayatım boyunca bir daha küfür edebilirim acaba? Keyboard Warrior kardeşimiz ha. İğrenç herifler ya. Bundan bahsediyorum, böyle tipler görüyorsunuz yani. Tipler yüzünden abi bütün şeyin kalitesi gidiyor.
Babam için, kral için.
Geldim geldim geldim. Bu ne abi? Abi exhaust atmazsın ya. Yeter ama ya. Abi cidden bu exhaust neymiş böyle ya? Vallahi baydım exhaust yemekten. Vallahi baydım be. Adam bütün exhaustları bana saklıyor. Chat mi yapıyordu? Ha, kapı çalmış. Güzel güzel. İyi oldu. Yine exhaust yedim ama. Bot lane'im şu exhaustları bir kere alsa rahatlayacağım. Hmm, dönelim ormana. Şimdi ne yapsak ya? Bu itemler niye böyle gözüküyor abi? Suikastçı gideceğiz aynen. Hmm, tavsiyeler alalım. Nasıl köpeğini kesmek istiyorum. Adam harbi köpek ya. Şampiyon orantılı. Köpeği bir keselim ya. Geliyorum. Oha ne vurdu oğlum öyle ya. Tamam güzel. Ultisi yokmuş. Aslında ultisi yokken çöp karakter, ultisi varken inanılmaz güçlü. Hiç paramparça etti abi her yeri ya. Aa para, item parası çıkmış lan. Bir kesebilir miyim sizce? Ulti atıp vursam. Hı?
Demas, şimdi ve ebediyen.
İyi mi fullüyor, bir şeyler oluyor, anlamıyorum hacı. Yok ya. Baksana abi şuna. Direkt öldüm ya.
Yanımda
Tutsaydı E Q belki de tutmadı. Ben base atayım. Bu paraları harcamazsam zor. Bir de armor bot alayım. Çok vuruyor oğlum Twitch. Adam C E yapıyor. üç tane vuruyor, ölüyoruz. Nasus niye böyle? Bu Nasus niye böyle? Oğlum acayip bir şey. Herifte nasıl? Hep diyorum bebede nasıl bir şey varsa. Enteresan.
bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Might'ı harcamayalım. Şu Twitch güzel ölmüş. Twitch çok çok korkutuyor beni ya. Yuumi bir anda böyle fulluyor ya adamı. Tırsıyorum. Hmm, bekleyelim ya da pusu tekleyelim ya. Şu an için iyi durumdayız. Ebedi falan mı alsak zırh deşme gidip ya?
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Olabilir aslında. Köpeği kesmek istiyorum ya. Vur şu köpeğe.
Vur şu köpeğe, vur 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 köpeğe vur. Nasıl bilendiysem çocuğa. Vur ulan köpeğe. Yat köpek. Allah. Baksana abi şuna. Şık. Kral herif resmen ya. Nerede bu? Allah Allah. O çıkmış ta buradan ya. Hadi Yasuo. Ah. Ah egza güzel. Exhaust harcadığını gördüm. Tamam. Exhaust sonunda harcadı çocuk. Güzel. Alalım abi. Tamam, bir base atalım. Hmm, armor botu bitireceğim her türlü. Twitch çok vuruyor. Akali ne vuruyor lan? Mejai'yi de fulllemiş. Ee, bence arkadaşlar şu item oyunun en güzel itemi ya. Şu mükemmel bir item. Dominik inanılmaz güzel item. Can kasmıyorsanız çok güçlü bir item. Shutdownlar kötü oldu. Bayağı kötü oldu shutdownlar. Nasus'un armor kasmaması lazım. Sıkıntı çıkartır bize. Malphite, Malphite'ımız var aslında ya. Bir anda all-in'de bitiriyoruz oyunu. Oyun bir tık zora gidiyor gibi sanki ama sıkıntı yok be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama şey olsa mesela bu Kore'deki gibi T C ile oyuna kaydolunsa mesela bu çocuk küfür ediyor ya. Şak hemen bulunsa T C'si. Hemen evinden alsalar bunu bir adam etseler çok tatlı olur ya. Yoksa bu hayatı boyunca böyle devam edecek yani. Ailesi maalesef eğitim vermemiş bu belede. Bilenmemiş. Peydah peydah salar sokaklara. Hmm, bunu kesmek istiyorum. Exhaust yok. Büyük ihtimalle keserim.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Tamam güzel. Bak yine Yuumi'nin ultisini yedik. Gel buraya Yuumi. Al kardeşim. Tamam. Tertemiz. Tertemiz. Exhaust yoksa abi yat aşağı. Ejderha geliyor. Uf çok iyi ejderha. Mükemmel ejderha ya. Bu arada ejderhanın hepsini alsak mı ya? Bitirmeyelim oyunu bence. Biraz yavaş oynayalım. Bu ejderhayı alıp full hasar bakalım abi. Full hasar. iki bin altı yüz elli diyor. Bir tane vuracağım. Ejderha kalkınca zıplayacağım. Aa, burada ward yok büyük ihtimal. Yani yokmuş. Yuumi çok ward atan bir şampiyon değil. Yani Yuumi varken rakip takımda çok ward beklemeyin. Çünkü hep milletin içinde olduğu için çok ward atamıyor rahat rahat. Şimdi base atıp zırh deşme artı crit alabiliyorum galiba. Ejderha keşke elli altmış gold bir şey varsa ya. Bu arada Akali de Twitch'in en büyük counter'ı arkadaşlar. Malphite, Akali. Ee, hele Yuumi varsa Akali en büyük counter abi Yuumi Twitch'in. Oradan ben... Of ne güzel oynuyor lan bunlar. Güzel oynuyorlar ha. Akali oynayışını beğendim. Ben ölürsem bin gold veriyorum. Ölmemem lazım. Exhaust yemememiz lazım Yuumi'den. Zhonya mı alsam Exhaust yerine Zhonya basarım.
Yanımda
Flash attı. Güzel. Twitch'in flash'ı yok. Hmm, bir yerlere pusup bir şey yapmak istiyorum ama mümkün mü? Red buff'ına pusabiliriz adamın. Gelir mi ki buraya birileri ya? Gelmiyor. Nereye çıkıyor bu? Lan oğlum bir redemede yürüseydin ya. Barona çıkıyor. Hmm, barona çıktı. Topa çıktı. Aa bu ne bu ne bu ne bu ne? Cüceye keselim abi. Bu cüce olmasa cüce olur kardeşim.
koymaya kim cüret?
Sen bitti bitecek. Bir kill daha alırsak bitiyor bitemi. Ama bu ne? üç topta. Güzel, sıkıntı yok. İtem bitirdim. Şu orman dönelim. Aa, red buff alalım hatta. Red buff alıp base'imi atayım abi. Ejderhaya üç dakika kaldı. Full ejderhayla full build'de büyük ihtimalle ben yani bilmiyorum kaç vururum ya. Ultiyle tekleyebilir miyim onu merak ediyorum sadece. Ama ultiyle tekten build yapmadım şu an. Ulti düz vuruş E Q ile tekten build yaptık. Daha garanti böyle. Sonra ebedi alacağız burada. Büyük ihtimalle E Q düz vuruşum böyle bir buçuk K falan vuracak. Ama adamlar bizim takımı yavaş yavaş pişmeye başladı. Comeback diyorlar. Ben şu ejderhaya iki buçuk dakika kaldı neredeyse. Ejderhayı alıp bitireceğim oyunu. on altı el olacağım orada zaten. Orman dönmeye devam edelim. Baksanıza paramparça ettiler takımı. Paramparça oldu herkes. Güzel güzel güzel. Geliyorum oraya yavaştan.
Ölmeden eser almak yok.
Ben salam. Ulti yoktu. Ne yaptım? Oha. Oha. Allah. Şey değil mi? <laughs> Çok iyi değil mi? Flash attım, ulti dışına basıyorum böyle mal gibi. Dung! Oy! Şok diye indim lan beyinlerine. Dur dur.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Dur bitirmeyin bitirmeyin oğlum. Eğlenek biraz, bitirmeyin dur. Çok güzel değil miydi ya flash'ım? Epikti ya. Lan dur bitirme, dur lan dur lan dur lan bitirme, iki dakika durun lan, çıkın oğlum ya. Hemen bitiriyorsunuz, bir şey deneyeceğim. Hemen bitiriyor herkes ya oyunu.
Demas, şimdi ve ebedi.
Geliyorum. Baron Ejder bitirek. Ebedi'yi de alsaydım iyi olurdu ya. Neyse potu aldım abi. üç yüz üç A D'm var. üç yüz üç A D ile vurabildim hasar görüyor musun? üç yüz A D ile her şeye tek atıyorum abi. üç yüz üç A D sadece ya. Botu da basacağım şimdi. üç yüz elli dört yüz A D yaklaşacağız. Blue buff da çıkmış. Gel abi.
Seri baron ejder gel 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 gel. Oo, Twitch'i delirteceğim abi. Twitch'i demiş Nasus'u. Nasıl delirteceğim? Nasıl? Yani şu an ultim kaç vuruyor? yedi yüz otuz dört vuruyor. Güzel. Bu build güzel ya. Neden güzel? Tahsiller çok bozuk bir tane abi. Güzel zırh deşme veriyor ve hani bitirişi yapabiliyorsunuz. Yapmayın oğlum. Yasuo'yu kesmeyin lan. Çık çık çık, zorlama çık.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Lan yapma oğlum, şu ejderi almak istiyorum. Yapma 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 yapma. Yapmayın bir tanem ya. Beni deli ediyorsunuz. Yapmayın diyorum, yapıyorsunuz ama hiç yakışıyor mu size ya? Arkadaş ya. Daha ejderi alak öyle yapın aksiyon ya. Ejder al, ejder ejder. Lan ejder alın ne demek? Ejder alın, bitirme. Bitirme. Ejder al, bitirme. Ejder alak öyle bitirek. Lütfen ya. Oğlum maç bitmesin diye yalvarıyorum takıma. Hayır. Aa, aa. La bitecek ya. Ay. Ay ay ay. Hayır. Ya abi ya. Üf. İki dakika sabredip ölmeseler. Ejder'i alıp böyle bir tane tek kılıcı almak istiyordum ya. dört yüz A D ile ne vurdu acaba? Ama yani E Q boşluğa atıp ulti düz vuruş attım, öldü Twitch. Aslında böyle oynayacaksın oyunu ya. Tank, mak, offline hikaye. Alacağım böyle full tek atanı. Karşı A D C tek diyeceksin, öleceksin. Tertemizinden. Verelim lan. Akali verelim ya. Güzel oynuyor çünkü. Eğlendim izlerken şunun oynayışını. Şu Nox Report diyeceğim ama kesinlikle ban yemeyecek. Çünkü Riot T R uyuyor abi. Riot T R diyor ki oyuncuları banlamayın. Oyuncu sayımız azaldı. Sonra bu oyuncuları görenler oyunu bırakıyor. Oyuncu sayıları daha da fazla azalıyor. Aa, bir tık az vurmuşuz abi çocuklardan. Şu çocuğu da report diyeyim. Arkadaşlar yani Jarvan mükemmel. Sınavda başarılı dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Canlı yayınları bekliyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.